Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ahmet Hakan, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın İstanbul mitingine dair önemli bir tespit yaptı. Kalabalık büyüktü. Başka şehirlerden taşıma yoktu. Katılımcıların coşkusu fazlaydı, diyen Hakan, AK Parti açısından büyük moral oldu bu miting. Taban acayip gaza geldi, ifadelerini kullandığı yazısında özetle şunları kaydetti. iki bin on sekizde Muharrem İnce'nin Maltepe Meydanı'nda yaptığı İstanbul mitingi, tarihin gördüğü en görkemli C H P mitingiydi. Seçimden sonra ise şöyle bir saptama yapıldı, İstanbul'daki bu miting, İnce'nin aleyhine oldu. Çünkü miting, AK Parti seçmenini ürküttü ve sandıkta birleştirdi. Kılıçdaroğlu son İstanbul mitingi, İnce'nin iki bin on sekizdeki mitingine göre biraz zayıf kalınca. Bazı C H P'liler, iyi ki böyle oldu. İnce'nin başına gelen Kılıçdaroğlu başına gelmeyecek, yorumunu yaptılar. Kılıçdaroğlu mitingi, İnce'nin mitingini geçseydi yine de böyle derler miydi? Çok emin olamıyorum. Erdoğan'ın İstanbul mitingine gelince, katılımcı sayısıyla ilgili spekülasyonlara girmeden şunu söylemek isterim, kalabalık büyüktü. Başka şehirlerden taşıma yoktu. Katılımcıların coşkusu fazlaydı. AK Parti açısından büyük moral oldu bu miting. Taban acayip gaza geldi.